Bir nevi minyatürde derinlik, boyut olmaz ama ayrıntıyla zenginleşir her şey. Ve her aşamasında kendine özgü teknikleri vardır. Ben Gülçin Anmaç, minyatür sanatçısıyım. Yaklaşık yirmi dört yıldır bu işle uğraşıyorum. Bu sanatlara üniversite yıllarımda öğrenciliğimde başladım. Her zaman resim çizerdim. Önce çizim dersleri, sonra e, kara kalem sanat dersleri almaya başladım. İş hayatım başladığında geleneksel sanatlara tanıştım ve devam ettim. Yaklaşık yirmi dört yıldır minyatür sanatıyla uğraşıyorum. Bu büyük bir aşk. Başladığında bırakamıyorsunuz. Bilgilendikçe daha çok seviyorsunuz. Tanıdıkça daha çok öğrenmek istiyorsunuz. Çünkü sizin tarihiniz de kapsıyor. Sanat tarihinizi de kapsıyor. Onunla birlikte mimari ve kültürü de kapsıyor. Bir sürü bilgilenmenin içine giriyorsunuz aslında bir sanatı tuttuğunuzda. Minyatür sanatı resim sanatı. Bunu farklı düşünmemek lazım. Geleneksel sanatların içinde daha şöyle diyelim, kayıt cihazların olmadığı ama el yazması kitapların olduğu dönemlerde kitapların içindeki bilgilerin resmedilmesi için minyatürler yapılmış. Bu resimler şimdi günümüzde artık tablo olarak yapılıyor ama tekniği ve de ona ait felsefesi değişmiş değil. Bir eserin özgün olması için size ait bir fikriniz oluyor ve ona bağlı araştırmalara başlıyorsunuz. Bu bir efsane olabilir, bir hikaye olabilir, gündelik hayatta bir durum olabilir, şehir olabilir. Bunun araştırmalarını yaptıktan sonra taslak çizimlerini yapıyoruz. Ondan sonra da boyama aşamasına geliyoruz. Yani boyalarımız olabildiğince kaliteli, natürel boyalar, mürekkep, altın, çok ince samur, kedi kılından olan fırçalar. Bu malzemelerle birlikte tekniklerimizi uyguluyoruz. Yani tekniğimiz dediğimiz altının baş başına ayrı tekniği var. Sürmenin boyaları çok düz, pürüzsüz sürmek. Gölgelendirme yoktur kendi içinde. Çok ince nüanslı tahrir dediğimiz bir çizgi şekli vardır. Bunlarla dikkat ederek boyayıp daha sonra da boyadığımız her objeyi fırçayla bir çizgi çerçevesi içine alıyoruz. Bu nüanslı tahrir dediğimiz. Hemen hemen hepsini, yani her hareketi sınırlıyoruz. Ondan sonra da objelerin üstündeki ayrıntıları yapıyoruz. Hani bir elbisenin bütün deseni gibi. Minyatürün şöyle bir özelliği var. Kitap sanatı olduğundan bugüne kadar olan katmanlı bir anlatım tarzı var. Yani aynı sayfada siz birkaç çerçeve içinde birkaç olayı bir arada anlatabiliyorsunuz. Ya da birkaç farklı zamanı bir arada bulundurabiliyorsunuz. E, perspektifi kaldırıp ya da sınırlı kullanıp böylece çok daha rahat bir hareket, yani ufuk çizgisini kaldırdığınız zaman rahat bir hareket alanı buluyorsunuz. Bu bana benim anlatmak istediklerime çok yakın bir yol açtı. Yani nasıl ben bir hikayeyi birkaç aşamasını, bir durumun birkaç anını anlatmak istediğim için kendi özelimde hani minyatürle karşılaştığımda evet ben benim sanatım bu demiştim. Aslında tabii ki bir dönemin belgesi, yani belgeye dayalı anlatımı özellikle o Osmanlı'da ve Selçuklu'da da kabul görmüş bir tarz. Benim için şöyle bir şey var, çok büyük bir heyecanla araştırıyorum. Uygularken büyük bir heyecan duyuyorum. O renge geçtikçe e, aramıza mesafe girmeye başlıyor. Bittiğinde de bir bitiş oluyor. Hani ondan sonra benden çıkmış, artık benim değilmiş gibi hissediyorum. Çünkü yeni bir şeyin heyecanı başlıyor. Ben burada şeye kendi adıma karar verdim. Herhalde ben öğrenmeyi çok seviyorum. Yani öğrenmenin heyecanı, o ortaya çıkma sürecini daha çok seviyorum. Bir kere minyatürümde bir hikaye var. Yani bir şey anlatıyorum. Ee, kendi içinde hikayelerin bir katmanları var. Ee, evet, yani bulutunuzdan su akışınıza bir süre sonra hani ben bunu yapayım diye olmuyor. Yani eliniz hep ona gittiğinde artık o sizinle bütünleşiyor. Ya da ağacınız, hani hep aynı ağacı yapmaya ya da benzer ağaçları yapıyorsunuz. Her seferinde deneme de yapsak eliniz e, siz fark etmeden bir akışa gidiyor.
Eğitim vermeye başlarken ben kendi adıma hoca olayım diye başlamadım ama şöyle bir stresi yaşadım. Bu bir kültür. Ben kendimce anlamaya çalıştım, kendimce üzerine bir şeyler eklemeye çalıştım ve bunu devredeyim. Hani hakikaten bir dönemden sonra ben bu bilgiyi devredeyim ki devam etsin.